Ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yılbaşıyı anlatacağım. Hadi o zaman hemen başlayalım. Yanımda Jess var. Merhaba Jess.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bu arada şu an giydiğimiz şu şuradan çıkan zırh. Şu yoldan çıkan zırh. Onu arkadaşlar aldım. Bir de arkadaşlar kurabiyelerin çok fazla. Hiç elmaslı falan almadım. Şu e, paralı hani şu yüzde birlik şanstan çıktı. Şu günlük etkinlik kutusundan çıktı. Bu nedenle güzeldi yani. bin beş yüz tane kurabiyem oldu. Evet, bu yılbaşı Jess'le beraber anlatacağım. Jess, e, sen de yılbaşı kombinini giymişsin. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
İlk önce e, arkadaşlar sizinle birlikte şehir merkezini gezelim. Gel Jess.
Geldim.
Arkadaşlar şehir merkezinde artık şu yollar buzlandığı için patenlerimiz çıktı. Ve benim zırhımla da normal yerde de patenlerimizle gidebiliyoruz. Ve yılbaşı ağacı, harika yılbaşı ağacı. Arkadaşlar bu arada çok iyi bir yer var. Kimse orayı bilmiyor. Glitch, glitch gibi kişiler hala orada. Jess nerede? Jess!
Arya neredesin?
Buradayım, yılbaşı şeyinin önündeyim. Ağacının önündeyim.
Ağacın
Arkadaşlar şunları öldürün.
geldim.
Neredesin?
Arya bulamıyorum seni.
Şu meydandaki değil. Evlerin oradaki yılbaşı ağacı.
Ha tamam, pardon.
Hadi gel.
Ben meydana gitmişim.
Şimdi arkadaşlar burada yeni yılbaşı ağacımız. Yeni yılbaşı ağacımız arkadaşlar şöyle şuradan da göstereyim. Ee, şu yıldızı birbirinden ayrı ve bir sürü hediyesi olan bir yılbaşı ağacı ve size şuradan daha iyi gösterebilirim. Jess de geldi. geldi. İşte yılbaşı ağacımız çok güzel. Size evimin yılbaşı bölümünü de göstereceğim. Jess'im ben şimdi Jess e, şey yerine ışınlan. Robot yerine. Arkadaşlar buradan kurabiyelerinize e, alışveriş yapabilirsiniz ama şu an girmeyeceğim.
Tamam.
Bu portal kere açılıyor arkadaşlar. Buna çok girmeyin. Bir de bir yere gidiyor oyun alanı. Şimdi seni kucaklayacağım Jess. Çünkü bu güncelleme acayip büyük bir güncelleme.
Tamam.
Kucakladım. Evet arkadaşlar, ilk önce yeni şeylerimiz geldi. Onları da göstereceğim. İlk önce dünya çok iyi oldu ve X D şampiyonumuz buraya geldi. Sıkıcı ve e, Fashion Stars da geldi arkadaşlar. Yılbaşı Fashion Star. Böyle. Bu de burada ya. Buna birazdan gireriz. Oha, bunun şeyi kalkmış. Burada bir şey vardı bunun.
Aa, uçuyor adam.
Gerçekten uçmayı öğrenmiş. Arkadaşlar bu arada hediyelerimiz değişti. Şu hediye değişti ya. Kötü oldu bu hediyenin değişmesi. Neyse e, şurası değişti. Çok iyi oldu bu arada. Şu Noel Baba oldu. Şurası değişti. Şurada bir tane tren var. Artık. Şu bücürleri toplamayı unutmayın arkadaşlar. Ama ben şu an toplamayacağım çünkü canım istemiyor. Burada P K X D yazısını süsleyen minik bir şey. Şunu gıcık oldum şu. Ay, bu arada e, Jess sana çok önemli bir yeri göstereceğim.
Tabii ki.
Yalnız bu süsleri bakın arkadaşlar, şu süsleri alın lütfen.
Bekliyorum.
Çok güzel süsler. Bu alta hiç gitmeyi denedin mi?
Ne? Aa, hiç görmemişim.
Jess gibi hiç görmeyenler için ben sizi götürüyorum. Böyle basamaklardan
Burada ne var?
şimdi göreceksin.
Ne var?
Glitch burada. Aa, arkadaşlar bakın oyun var. Hani bunu öldürme oyunu vardı, hatırladınız mı? İşte bu oyun geldi. Ve tavuk bilim insanı burada. Ve çalınan hediyeler.
Olamaz.
Ve glitch. Ve flicker. Arkadaşlar buradan bakın bu oyunu oynuyorlar arkadaşlar, arkadaşlarımız. Ve buradan özel bir şey alabiliyorsunuz. Just be in iki dakikalığına. Buradan bu gereksiz atıcıyı alabiliyorsunuz. Aa, on sekizinci seviyeyle biri oyuna para vermiş. yirmi sekiz lira vermiş. Gel neyse devam edelim. Ay. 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 Sen ayakta duruyordun az önce. Buraya da gitmeyi unutmaya, unutmayın arkadaşlar. Burası da güzel. Ee, gizemleri arkadaşlar çözeceğiz ama admin yok. Bu arada haberiniz olsun, admin yok. Admin yok. Gossip Girl'ı tavuğun günlüğünü bulmuş bu arada, okuyor. Burada admin yok. Admin hangi halta karıştı hiç bilmiyoruz. Bu arada arkadaşlar nehrimiz yok oldu. Nehrimiz yok.
Hayır.
Artık mesela şuradan çıkalım. Allah! Ben kendi zırhım yüzünden düştüm. Şuraya çıkalım. Siz daha kolay çıkarsınız tabii. Benim zırhım çok hızlı gidiyor. Bu zırh çok iyi arkadaşlar. Admin verdiği bedava iyi şeylerden biri. Mesela gidiyoruz. Yuhuu. Ya sen boğuluyorsun.
Oo,
Bak. Zart. Buraya gidiyoruz. Buradakiler de
şu mağara girsene Alya Alya.
Tam mağaraya gireceğim. İki dakika gireyim. Şu bücür, bücür de alayım. Küçük oğlum.
Arkadaşlar bu arada şeyin nereden al? Bir sürü oyun geldi yeni. Yani çok iyi oldu. Buna girebiliyorum arkadaşlar. Bu buz tutmuş şeye girmemiz çok saçma bir şey. Buraya da artık böyle giriyoruz maşallah. Neyse arkadaşlar size artık e, dünya böyleydi. Dünya biraz dünyada sıkılabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bu yirmi dört bu kurabiye ile geldi ama yirmi dört bin kurabiye ile geldi. Size göstereyim.
Arkadaşlar pahalı, pahalı ya.
Evet bakın buradan yirmi dört bin kurabiye. Kim biriktirecek? Arkadaşlar yeni süslerimiz geldi. Şöyle. Sonra e, köpeğimize giydirebileceğimiz şeyler petlerimize. Sadık dost genişletme alanlarımız geldi. Çok güzel. İşte bunları alabiliyoruz kurabiyeler. Aa, kar, kar meleği var. Kar meleği olabiliyorsunuz. Bir saniye onu e, bu, bu muydu? Bakın kar meleği olabiliyorsunuz. Çok iyi. Ama ben yapmayacağım çünkü çok pahalı. Devam edelim. Arkadaşlar buz krallığı geldi. Bu atıcılar geldi. Sanırım atıcılarla ilgili bir şey var. Çünkü ikide bir atıcı geliyor. Sen de konuşsana Jess.
Ya arkadaşlar işte öyle. Şimdi nereye gezeceğiz Alya?
Bir saniye şu an e, şeyleri gösteriyorum. Shop'u gösteriyorum. Burada Voz zırhlar var. Aa, Pet Pot gelmiş ya. Kardan dostu yine değer, değersiz olacak. Aa, bunun, bunu da bin iki yüz şeyle alıyorsunuz. Başka bunlar geldi işte. Başka yok arkadaşlar. Çoğu şeyi kurabiyeyle alabiliyorsunuz. Şimdi artık gezilecek yer. Pof. Arkadaşlar burası çok iyi bir yer. Çok sevdim. Kurabiyelerinizle alışveriş yapmak için buraya geliyorsunuz. En önemli yer burası. En can değeri yer burası. Kurabiyelerin can değeri yeri. Ve burada bir sürü yarış var burada.
E, göre Alya.
Efendim? Sen?
Göremedik.
Ben girdim. Sen bana ışınlansana.
Beni attı oyundan. Arkadaşlar beni oyundan attı. E, iki dakikalığına bir beklerseniz.
Evet. Ben o sırada gezdiririm.
Ha.
Arkadaşlar işte buradan kurabiyelerinizle bir sürü şey alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Şunlar var. Şunlar.
Bu kadar. Bunları alabilirsiniz kurabiyelerinizle. Bu çok garip şeyler satıyordu en son. Arkadaşlar bu bunları satıyor ve bunları satıyor. Gereksiz şeyler. Buz yarışı da var bu arada arkadaşlar. Çok iyi. Dondurmacı buraya taşımış abi. Kışın dondurma satabileceğini mi sanıyorsun? Değiştirmemişti şeylerinde. Burada dondurma satabileceğini sanıyor. Ay burası neresi ya? Aa, atlamaya rampası. Woo! Oha! Çok iyi atlanıyor. Oba! Oha, bu mega parkur. Buraya mega parkur yapmışlar. Arkadaşlar çok iyi. Bu arada bunu sıkılırsanız gelip oynayabilirsiniz. Uhu, uhu. Hoppa. <laughs> Uçtum. Arkadaşlar buz yarışı var bu arada. Buz yarışına da katılabilirsiniz. Buz yarışı. Başla. Ama şu an maç yapıyorlar. Şöyle. Benim, benim en iyi kırk sekiz saniyede yapmışım ben. Çok iyi. Yarış devam ediyor.
Arkadaşlar arkadaşlar ben heh girdim e, ama Ali'yi bulamıyorum.
Ben seni davet edeyim.
Olur çünkü gelmiyorsun.
Ben online'ım. Eyvah. Tamam. Ben seni davet ettim. Oldu mu davet?
E, gelmedi.
Aa. Teknik sorunlar yaşıyoruz arkadaşlar. Bin kez davet edeceğim. Geldi mi?
Hayır gelmedi. Sen oyunda değilsin. Çevrim içi değilsin.
E çevrim içiyim, online'ım.
Boş ver.
Neyse arkadaşlar biz burada bekliyoruz şu an. Ben de yarışa katılmak istedim bir an. Bir an. Oha. Adamın ayağı çıplak. Bir de on dokuzuncu seviye. Hadi girelim. Girecek miyiz? Neyse arkadaşlar burası da böyle. Ha, şurada da bir yarış var, size onu göstereyim. Böyle hızlanarak çıkıyorsunuz. Üf. Ay. Böyle hızlanarak çıkıyorsunuz yukarı. Bazı arkadaşlar karakteriniz de zorlanıyor. Çok yokuş. Admin buraya fazla yokuş yapmış. Ay eski yılbaşı ağacı. Çok iyi.
Alo.
Efendim?
Benim hayvan halimi çıkarsana.
Tamam arkadaşlar, Jess'in hayvan ağacını çıkaracağım. Jess yanımızda olsun.
Jess. Evet, çıkardım. Evet arkadaşlar, durun. Bu yarış arkadaşlar bir saniye. Bu yarışa motosi bir şeyinize gidiyoruz. Ben de burada hile yapıyorum arkadaşlar, bakın. Şimdi mesela böyle gidiyorsunuz. Böyle sizi araçla sanıyor. Buradan böyle zıplıyorsunuz. Arkadaşlar buradan böyle zıplıyorsunuz. Bunların birine değmeye çalışıyorsunuz. Çok iyi arkadaşlar. Ben uçakla en sonu değiyorum arkadaşlar. Yani bu hile oluyor ama oyun yine de sayıyor. Burada uçağınız falan varsa bunu kullanabilirsiniz. Çok iyi oluyor. Bir de saate bakayım. Evet, güzel. Bakın sona geldim. Diyelim. Evet. Bakalım. Evet. Birinci oldum. Birinci oldum. Hileyle birinci olduk. Aha arkadaşlar bir de şu yuk- yukarısına çıkma şeyi var. Çok iyi. Ama bu kıyafete çıkamam. Oh. Kıyafetim değişmedi. Herkes şahit. Oh, tamam. Şimdi şu buzluğa çıkacaksınız. Jess sen niye konuşmuyorsun?
Ne bulayım ben? <clears throat>
Görmüyor musun beni?
Yo, görüyorum. Ee, arkadaşlar şu an ben giremiyorum ama kendim oynuyorum. Ee, vallahi çok güzel. Alya'nın dediği gibi her yer eğlenceli görünüyor. Eğer sıkılırsanız buraya girin bence yani.
Ben bunu neden bu kadar yavaş koşuyorum? Bir saniye. Eyvah, ben o patenli halimi kaydetmemişim. Zırh giyeceğim arkadaşlar. Acayip yavaş gidiyorum. Buradan böyle çıkıyorsunuz. Koşuyorsunuz. Admin buraya stres yeri yaptı bu arada. Buradan tekrar çıkıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada şunlar geri döndü.
Arkadaşlar e,
Söyle. Jess söyleyebilirsin. Jess.
Jess'in sesi gelmiyor arkadaşlar. Oha. Noel yeri. Arkadaşlar Jess'in sesi gelmiyor. Aşağıda kaldı Jess. Jess. Arkadaşlar Jess gitti şu an. Jess yanımda yok arkadaşlar şu an. Jess gitti. Evet. Jess. Devam ediyoruz. Arkadaşlar Jess şu an ayrıldı. Üzgünüm. Ayrıldı arkadaşlar. Bir nedenden dolayı ayrıldı. Bilmiyorum yani. Ay çok hızlıyım. Neyse. Biz videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyorum. Arkadaşlar videomuz güzel gidiyor. Jess çıktı. Nedenini bilmiyorum. Jess en son size de ses kötü geldi ve duyulmadı sesi. Bilmiyorum yani. Jess inşallah iyidir. Bir saniye dönüşelim. Arkadaşlar burada şunun gizemlerine de bir bakalım. Ay Gossip Girl çıplak. Ay tamam. Noel Baba ne diyor? Ho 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 mutlu yıllar P K X vatandaşları. Bu bölge için hazırladığım hediyeler Glitch adında bir tara biri tarafından çalındı. Onları geri almam yardım eder misin? Soygun ger gerçekleştiğinde rengimde korktu ve kaçtı. Onu da arayabilir misin? Bu olayları bize yüklüyor arkadaşlar. Sen bul diyor. Gossip Girl. Tavuk Cıl Othilde bunca zamandır bize uyarmaya çalışıyormuş. Pek seviyormuş dedikodu. Ay pardon. Dedektifliği seviyor demek istedim. Tıpkı benim gibi. Onun nerede olduğunu bulmaya çalışıyorum ben de. Tüm bunların arası, arkasında kurduğun olduğunu düşünmeden edemiyorum. Benim de onu bulmama yardım et. Arkadaşlar şimdi şuna başla diyeceğim çünkü alt kata inmem lazım. Evet aslında savaş için inmedim. Boş verin. Bunu boş verin. Şimdi bilim insanı ve tavuk ne diyor? Gülşen'i e eşkıyası olan kurdu benim mağaradan kaçırması için gönderdi. Bunu şeytani planını uygulamaya koyarken herkesin dikkatini başka yöne çekmek için yaptı. Lütfen çalınan hediyeleri geri almamıza yardım et ve Flicker'ın P K X'ye bıraktığı robota dikkat et. Arkadaşlar burada ben neredeyim? Ben uçtum.
Evet. Evet arkadaşlar, bu böyle. Sonra gıt gıt gıt, bu gıt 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 diyor bir flicker. Arkadaşlar, flicker ve glitch bir şey demiyor. Neyse. Evet arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar, başka bir videomda daha iyi yılbaşını anlatacağız. Şu an Jess de gitti. Şu an Jess de gitti arkadaşlar yanında. Daha iyi bir şekilde size anlatacağım. Hoşçakalın.